Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki cevizliğimizdeyiz. Şimdi kısmen açılan cevizlerimiz var. Ceviz hasatı yapacağız. Gördüğünüz gibi hava gayet güzel, serin. Artık kış geliyor. Şöyle cevizlerimize bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık cevizlerimizin yaprakları da sarardı. Bu şekilde çatlamalar da başladı. Geçen hafta güzel yağmur vardı burada. Evet, şunu dün içini ben almıştım. Evet, olan cevizlerimizi toplayacağız arkadaşlar.
Ama orada ceviz var.
Açmış mı buradakiler de?
Açmış. Göklerin kovasında var bak.
Baba.
Bak kovası.
Bakayım kızım. Olmuş mu cevizlerimiz? Hmm, maşallah.
Aa. <laughs> Sen ya şeyin gibi nasıl kalktın şu?
Evet.
Bab, anne orada bir ceviz var. Anne orada ceviz var.
O açılmamış.
Orada.
Ha bak bunlar açılmış. Evet. Bunlar üçü de açılmış.
Anne orada var.
İçeride var.
Anne orada bir tane var.
Ah.
Ha? Ha?
Kopar. <laughs> Aç, aç yaprağını.
At kovana.
<laughs> Anne kocaman çıktım.
<laughs> Aferin kızım.
Evet. Kocaman anne.
<laughs> Anne.
Bak bak burada da var kızım. Gel.
Bak oralarda or, orada da var. O, anne orada da var.
Al anneciğim.
Or,
Alabilirsin.
Gel babam.
baba şuradaki onu alır mısın?
Bak burada da var babam, gel.
Baba onu alır mısın?
Alırım babam bak. Gel.
Bak benim yanımda da var.
Al babam.
Bak orada da var. Orada. Orada da var.
Tamam, yükseklerdekini ben alırım. Sen şunları al. Aferin.
Hmm, orada var. Babuş bunu alayım mı?
Al babam. Yok, çatlamadıysa alma.
Çatlamış da alayım.
Hani?
Çok çatlamış.
Yok yok, çatlamamış babam.
Çatlasın mı?
Ha, biraz daha çatlasın.
Daha şu üstleri.
Babuş şu çatlasın mı?
Yavaş.
Ay.
O çatlasın annem, o çatlamamış.
Çatlasın babam.
Gel baban düşürsün biz alalım.
Gel.
Gökçe.
Burada bir tane var.
O çatlamamış annem. Baban düşürüyor bak gel.
Anne burada da var. Anne buralarda var. Anne.
Efendim çatlamamış annem onlar. O üstteki de var.
Onu da toplayacağız mı?
Evet toplayacağız gel.
Baba ayakları düştü.
Al onu.
Anne. Hocam.
Kabuğunu aç.
Arkadaşlar bu cevizlerimizin cinsleri Bilecik Şebin. Gördüğünüz gibi bunlar bayağı iri cevizler. Şu şekilde gösterelim. Ee, diğer cevizlerimiz de Kaman bir ve Kaman beş cevizler. Onlar da şu şekilde göstereyim. Bunlar bayağı iri ceviz arkadaşlar, dediğim gibi. Şöyle göstereyim.
O yenmez. Her burada bir tane var.
Şunlar da Kaman.
Gel Gökçe getir. Anneciğim onu yeme.
Evet, şöyle.
Alın şunu bak.
Bunlar da e, Kaman bir, Kaman beş çeşitlerimiz. E, bilecikler bunların tozlayıcısı arkadaşlar. Şöyle tam açmışından göstereyim. Bunlar dediğim gibi kısmen çatlamış. Evet, burada var bir tane. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar cevizlerimiz. Şöyle kıyaslama yaparsak gördüğünüz gibi arasında bayağı fark var. Bir de bunun açılmışını göstereyim. Şöyle.
Zaten açılmıyor.
Bu da şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Evet. İri olan Bilecik Şebin, orta boy olan Kaman bir ve Kaman beş çeşitlerimiz. Cevizlerimiz bu şekilde. Evet, ilk hasatımıza başladık hayırlısıyla. Daha açılmayanlar var. Yağmurdan kaynaklı biraz çatlayanlar açıldı erkenden. Şimdi yavaş yavaş başlayacak.